Şimdi sizinle birlikte şey, çilek bahçesine gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet, şimdi yoldayız, gidiyoruz.
Yeşil altındı benimki. Aynıydı.
Arkadaşlar geldik şimdi. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi çiçek bahçesine geldik. Sallanıyorum. Çok güzel. Bir de e, yukarıda kocaman bir şey var. Orada da sallanacağım da düşerim. O yüzden tableti belki tutamayabilirim. O yüzden belki uzaktan çekerim. Çok güzel arkadaşlar. Mutlaka gelin. Arkadaşlar şimdi beni pek görmüyorsunuz. Şu arkada gördüğünüz o bir salıncak. Şimdi oraya gideceğim ve orada sallanacağım. Yani böyle bayağı büyük. Altında su mu varmış?
Şelale varmış da eskiden.
Şelale varmış arkadaşlar ama şimdi aynen kaldırmışlar.
Ama burada olsa ya ama.
Evet. Arkadaşlar şu büyük olan da sallandım. Şimdi çilek toplamaya gidiyoruz. Hadi bakalım nerede çilek?
Çakmağım nerede?
Ha, ah, çilekler. Hadi kaç kaç. Hani nerede? Ya dur bekle. <laughs> Sahra ver bakalım bir tanesini. Ver. Ay çok tatlı. Çilekler hangisi Seda abla? Ha. Ay çok küçük.
Orada da var, burada da var.
Ben buradan toplayacağım. <laughs> Çok güzel.
Ben burada yapacağım.
Nasıl toplayacağız?
Normal.
Arkadaşlar şimdi topluyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi şu, çok güzel tadı. Ay çok güzel ya. Bunu yemek. Tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle sepeti göstermek istiyorum. Çileğimizi doldurduk. Şimdi yemeyeceğim. Resim tutacağım. Ne yapacaktık? Resim çekileceğiz ama ben de çekilmek istiyorum. Ha bak şurada çok güzel var. Ben gitmeden bir kere daha salıncağa gidebilirim belki. Dur şöyle size göstermek istiyorum. Şöyle şurası arkadaşlar. Sallanıyorlar. Annem de çilek topluyor. Bakın arkadaşlar kocaman bir böyle bahçe. Şöyle hop. Anne sen de gelsene. Sonra gitmeyelim. Ben böyle gidiyorum. Arkadaşlar belki kötü olmuş olabilir. Bu yüzden özür dilerim. Bu arada daha iki dakika olmuş. Ay. Oruçlu olanlar varsa özür dilerim. Sepetim çok güzel. Bir tane yesem. Karanlık çıkıyoruz maalesef. Arkadaşlar böyle tanım. Ay.
Enes çok Enes.
Gelemiyorum. Geçemedim buradan.
En çok sen mi topladın?
Yani bir bak bakalım. Gerçi ben annemle topladım böyle. Biz bununla resim çekilmek için böyle tam böyle kırmızılarını topladık.
Ne kadar sıcak bir hava.
Hmm.
Ay böcek var üstlerinde.
Hmm. Çok acıkmışım ya. Arkadaşlar şimdi topluyoruz resim için. Maşallah yani dolduracağız bir sepeti böyle ağzına kadar dolacak. İçi görüksün değil mi? Oo, sonuna geldik. İsmi neydi Nehir? İsmi neydi unuttum. Ali Sahra. Gel gel. Toplayamıyoruz, yardım et bize. Ay. Bir şey diyeceğim, ben bunu eve oturup bir kere de... Ay şu çok güzel. Çok hoşuma gitti şu. şu. Evet, oh. İşini biliyorsun ha. Şimdi şöyle bunlar var. Bunlar böyle üzerinden atlayacağım. Hadi Sahra gel bizim yanımıza.
Gel bu tarafa gidelim.
Aynen ortalara gidelim.
Ay gelmiyor.
Gel, bekliyorum hadi. Ben hadi koy bakalım içine.
Aman.
Tabletin üzerine kat.
Ay ezdim bir tane. Ay, bu da
Bak gözüme bir tane büyük kestirdim ve onu almaya gidiyorum.
Ay. Ben bunu açtım ya.
Ay.
Gel bu tarafa, ben seni alacağım.
Abo çok güzelmiş bu. Bir şey değil mi? Buraya gelin.
O tarafa
<laughs> Arkadaşlar mutlaka gelmeniz gerek. Buralara mutlaka gelmeniz gerekiyor. Bir şey değil mi bu? Ay, ay ipe takıldım. Ben ne diyorum, neye takıldım? Ay.
Tut gel Ali.
Hı?
Aşkım, güzel aşkım.
Kat ver yere, ben bakarım sepetine. Ya bu arada fazla kişi gelmiyor ya arkadaşlar. Yani imkanlarınız varsa mutlaka gelin. Biraz uzak.
Senin YouTube'cunun adı ne? Ne yazıyoruz yani?
Ela Tepe.
Ela Tepe.
Evet. Bir şey diyeyim mi? Ben şimdi bayılacağım ha burada. Arkadaşlar zaten gözümüze hem güneş geliyor. Ay bir şey diyeyim mi? Kolum koptu benim. Bu bence iki kilo var. <laughs> Geliyorum.
Alt tarafı.
Sahra. Sahra ezip ezip geliyor.
Gel.
Geliyorum. Ay. Arkadaşlar keşke kameramanım olsaydı. Ece burada olsaydı herhalde on dakika çok sürmez. on dakikada tarlayı bitirirdi galiba. Ana kız sonuna gelmişik. Ben çok yoruldum. Ya böyle bir şey yok ya. Ay. Anne çok yoruldum. Abo, onları yemek istiyorum ama yemiyorum. Bir şey diyeceğim. Abo kız biz niye bu kadar ilerlemişiz? Sen... Evet arkadaşlar sepetimle koşuyorum. Ha? Getirdim. Ay. Allah. Amoş taşıyacak.
Taşsın bekle.
Ya düşmesin öyle. Hani? Geliyorum bir dakika.
Bekle.
Karanlık çıkıyoruz da neyse. Dolduruyoruz sepetimizi.
Ayağım
Mutlaka gelelim buraya.
Bekle. Ya yere indirek sepeti.
Aha düştü düştü. Puh, anne ya ne yapıyorsun ya? Suyun yanına gitmem gerek. Geliyorum su. Dünyalar, aa, dünyalar sonra ilk defa su gören ben. Ha, bir şey diyeyim ben çok sahra. Aa, ne ara gitmiş kız? Bir şey diyeyim ben çok susadım ya.
Daha demin şuradaydı, oraya gitmiş hemen. Ah sağ su. <laughs> Çilek suyunu iç. Ezip ezip ağzına sok.
Hem de doğal çilekli su.
Çilek suyu yaparım ben bunu evde. Zaten üç kilo beş kilo yaparım ben. İşte iri bulamıyorum.
Ela.
Hey.
Aa bak.
Boş sepeti al anneciğim.
Bir tane telefon var.
Geliyorum.
Gel. Yeter bu kadar.
Yere düşürmesin nimet nimet.
Ay burada ne kadar iri var.
Kalkamıyorum yerim. Evet arkadaşlar geldiğimiz bulunduğumuz yer. Şurası. Burada salıncak var. Oraya çıktım. Az kalsın düşüyordum. Çok korktum. Ben boş sepetle geri geldim. Tarlanın sonuna kadar gitmeyi planlıyorum. Ama gidemeyeceğim.
Ay.
Gideceğim, biz tarlayı soyduk, soyuşturduk herhalde. <laughs>
Kilo toplarını bekledim de sepetim doluyor.
Kız bir şey değil mi? Biz bütün bıyıkları aldık galiba. on kilo topladık mı?
Ay!
<laughs> Sen de benim gibi sakar. Bir şey diyeceğim, ben buradan gidemiyorum çünkü geniş.
Aynen. Evin içinde bile halıya takılarak
<laughs> Ay, bilmiyorum. <laughs> Beni kurtarın diyor. Ay. Bir şey,
sepetim doldu ya.
Yeter.
bir şey yapmıyorum. Hadi geliyorum.
Şey yapacağız mı?
Hadi gel.
Bekle bekle dur bir tane.
<laughs> Anne.
Dur lan YouTube'a gireceğiz.
Aşkım.
İzleyicilerimiz olacak bizim. Dur gözlüğü de takayım da zaten sıfır makyajla rezil. Ha.
Gel. Evet arkadaşlar şimdi bitirdik. Annem geliyor. Güneşten belki göremiyorsunuz. Gel.
Ay Ela.
Ne?
Yoruldum aşkım.
Anne ben gözlüksüz, gözlüğüm nerede ya? Gözlüğüm verir misin? Şu an öyle piştim ki. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi. Çok